Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serinin sekseninci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda yüz video var. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem kelimeleri ve telaffuzlarını çalışıyoruz, hem de kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle les dix mots on kelimeye bakalım. Compter bir fiil, saymak, hesaplamak demek. Exactement tam olarak, aynen demek. Le repas yemek. L'ingénieur eril bir sözcük, mühendis. Toujours her zaman, hep demek. Bu bir sıklık zarfı. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Compter saymak, hesaplamak karşılığını Türkçe'ye veren fiil. Exactement tam olarak, aynen. Le repas yemek. L'ingénieur mühendis. Toujours her zaman, hep demek. Les dix mots on kelimeden kalanlara bakalım. Traduire tercüme etmek demek. Le désordre düzensizlik, karışıklık. Le vide boşluk, hiçlik. Perdre kaybetmek. La jeunesse gençlik, gençler demek. Bunları da tekrar bir okuyalım hemen. Traduire tercüme etmek. Le désordre düzensizlik, karışıklık. Le vide boşluk, hiçlik. Perdre kaybetmek. La jeunesse gençlik, gençler. Şimdi geldik les exemples yani örnekler. Öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanarak ve tercümelerini yaparak iyice pekiştirelim. Mon fils sait compter jusqu'à trente. Oğlum otuza kadar saymayı biliyor. Compter fiili burada. Pek tabi mastar halinde, zira öncesinde cümlenin öznesine göre çekilmiş bir fiil var. C'est exactement ce que je voulais faire. Bu tam olarak yapmak istediğim şey. Exactement burada. Okurken c'est exactement diye okuduk. Buradaki iki harfi birbirine bağladık. Burada liaison yaptık. Şöyle yazalım. La liaison. Ulama demek. Yani okurken iki sesin birleştirilmesi. Le repas est prêt dans dix minutes. Yemek on dakikaya hazır.
Le repas. Le fils de ma tante a eu son diplôme d'ingénieur mécanique à l'université Hacettepe. Halamın oğlu Hacettepe Üniversitesi'nden makine mühendisliği diplomasını aldı. Ingénieur burada. Mon oncle porte toujours un chapeau noir. Amcam her zaman siyah bir şapka takar. Toujours da burada. Şimdi hepsini okuyalım. Mon fils sait compter jusqu'à trente. Oğlum otuza kadar saymayı biliyor. C'est exactement ce que je voulais faire. Bu tam olarak yapmak istediğim şey. Le repas est prêt dans dix minutes. Yemek on dakikaya hazır. Le fils de ma tante a eu son diplôme d'ingénieur mécanique à l'université Hacettepe. Halamın oğlu Hacettepe Üniversitesi'nden makine mühendisliği diplomasını aldı. Mon oncle porte toujours un chapeau noir. Amcam her zaman siyah bir şapka takar. Şimdi örnek cümlelerimize devam edelim. Je dois traduire ce document le plus tôt possible. Bu belgeyi en kısa zamanda tercüme etmem gerekiyor. Traduire burada. Le plus tôt possible, mümkün olan en kısa zamanda, mümkün olan en erken vakitte gibi düşünebiliriz. Le désordre de cette chambre me rend très en colère. Bu odadaki düzensizlik, bu odanın düzensizliği beni çok sinirlendiriyor. Le désordre. Rien ne peut remplir le vide que ton départ a fait en moi. Senin gidişinin içimde yarattığı boşluğu hiçbir şey dolduramıyor. Le vide burada. As-tu perdu tes clés? Anahtarlarını mı kaybettin? Perdre fiili burada. Perdu diye kullandık. Zira bu le participe. Şöyle yazalım. Passé yani fiilin participe passé'si. Cümlenin zamanı le passé composé. Yani dili geçmiş zaman. Fiillerin participe passé'lerini ezberlememiz gerekiyor. Hem passé composé hem de plus que parfait yani dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman konularını anlattığım videolarda fiillerin participe passé'lerini gösteren tablo var. Oradan çalışabilirsiniz. Quelle belle chose la jeunesse. Ne güzel bir şey gençlik. Bakın sonunda ünlem var. Bir ünlem cümlesi. La jeunesse burada. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Je dois traduire ce document le plus tôt possible. Bu belgeyi en kısa zamanda tercüme etmem gerekiyor. Le désordre de cette chambre me rend très en colère.
Bu odadaki düzensizlik ya da bu odanın düzensizliği beni çok sinirlendiriyor. Rien ne peut remplir le vide que ton départ a fait en moi. Gidişinin içimde yarattığı boşluğu hiçbir şey dolduramıyor. As-tu perdu tes clés? Anahtarlarını mı kaybettin? Quelle belle chose la jeunesse. Ne güzel bir şey gençlik ya da ne güzel bir şeydir gençlik diyebiliriz. Ve la fin de la vidéo, sekseninci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. yüz videodan oluşan bir seri. Her videoda on kelime ve on cümle. Toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.